Lan bok mu yedim ben? Mükemmel, mükemmel. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Siktir git o zaman.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız. Oğlum ucu kim yedi? Ben mi yedim?
Ben bir davarım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptınız gençler?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Orospu çocuğu.
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu.
Ne var ne?
Bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Aha zabıta geliyor. Yaz kızım sanığın 35 yıl hapis.